O kim lan? Of, bir tane araba geliyor. Koy abi adam. Ağzına sıçayım, vermedim onu. Ben ağzına sıçarım ha. Al. Özel hareket yapmayacaktım ama bunu bana sen mecbur ettin. Lal. Adam ki. Abi ya. Haksızlık ama bu. Adam bence öcünü almaya geldi. Ağzına sıçar işte böyle miğfer kıran senin. Miğfer kıran aldım bu defa. Ağzına sıçayım. Hadi abi. Abi. Şey almadık. Of, adam yere vuracaktı silahını. Ama biz ona izin vermedik. Çünkü biz Kingiz. Ha, bu silah yok ki Shadow Fight'ta. <laughs> Abi üçüncü kez geliyor abi. <clears throat> Ah, kaçmak yok. Ah. Of, iyi koyduk ha. Abi biz Kingiz, Kingiz. 5. round. Yani round 5. Abi dördüncü kez. Bu defa şey gelmedi, Sarı Yakut. 6. roundda gelirse ağzına sıçar ha. Of abi, o hareketi izledik, ağzımıza sıçardı ha. Ağzına sıçayım. Hadi. Ah. Ağzına sıçayım. Ben yatıramadım hiç ya. Bam. Ağzına sıçayım, adamın özel hareketini yiyecektik ha. Oh be. Derin bir oh çekmek için daha erken. Abi 4 kere, abi 5 kere lal geldi. 5 kere. Al. Al. Kaçamazsın. Ağzına sıçayım. Abi. Adam hep bana vuruyor ha, hep. Değmesin onun yıldızı, ağzına sıçayım değdi. Yönlendirilemememiz var lan bizim. Vur abi adam. Hadi abi. Aa! Oo! 6 kere first strike almışlar abi. 6 kere perk ne lan? First.